Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir videoyla, yeni bir oyunla, Wild Rift ile sizlerle birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup diğer videolarımı da izleyip beğenmeyi unutmazsanız gerçekten sevinirim. Bugün günlerden Wild Rift ama ve lakin ne oynayacağımızı ne yazık ki bilmiyorum. Onu da takıma göre ve seçim sırasına göre belirleyeceğiz. Derken karşılaşmayı da bulduk zaten. Karşılaşma bulunmasaydı konuşamayacaktık zaten. Evet, o ilk seçimi bize verdi ya. Ya bu böyle olunca da şey olmuyor ki ya. Eğlenceli olmuyor. Ben ne olayım? Mid olayım hadi. Mid olayım, mid. Mid. Arkadaşlar vallahi mid bende. İlk seçim de bende zaten, seçerim ben bunu, alırım giderim. Tamam. Kesinleştir. Mid.
Vahşetin ortasında.
Bu arada e, yeni bir ürün bulduk. Hmm, JHİN için. Bu ürünü kullanacağız. Oyunun verdiği ürünlerde kritik vuruş, vuruş nişancı ve vampir nişancı vardı. Vampir nişancı şu anda burada yok çünkü onu buna değiştirdik. İkisi de güzel ürünlerdi. JHİN güzel ürünüydü. Gerçekten başarılı bir üründü ama ve lakin biz e, diğer oyunculardan farklı olması gerektiğine inandığım için, ya çünkü aynı ürünlerle e, oynaması fena olmuyor tabii, güzel oluyor ama e, biraz daha üste çıkmak, biraz daha başarılı olmak için ürünü biraz daha profesyonelce yapmak iyi olur diye düşündüm. Ondan dolayı da bir internetten edindiğimiz kaynakla, umarım güvenilir olduğuna inandığım bir kaynakla JHİN'in ürünlerini dizdik. Ya bu arada ürünlerde ne var? Saldırı gücü. Evet. Bu arada bugün kanalımıza abone olan e, Çerez Team'e de gerçekten teşekkür ederim. Kanalımıza abone olduğu ve bizlere destek verdiği için. Sizler de aynı şekilde Çerez Team'e destek verebilirsiniz. Videolarını izledim. Binin üzerinde abonesi var. Umarım e, saati ve abone sayısı dolmuştur. Gerekli şartları karşılamıştır YouTube için. Biz de zaten e, onların gerekli şartları karşılaması için devamlı bir e, abone ve devamlı videolarını takip edeceğimize inanıyorum. Onlar da bizimkini takip edecektir zaten artık. Tabii gidip de Çerez Team'e üye olup bana da üye olmazsanız evet gönül koyarım lütfen. Lütfen. Oraya da üye olun, buraya da üye olun. Yani fark etmiyor sonuçta, üyelikte para alınmıyor sonuçta. Abonelikte para alınmıyor. Ama ve lakin bizlere gerçekten büyük destek olmuş oluyorsunuz siz fark etmeseniz de. Çünkü böyle bir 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 aboneler birike birike milyon kitlelere ulaşabiliyor. Büyük kanallardan da bildiğimiz üzere. Bizler şu anda küçük bir kanalız, küçük bir aileyiz. Kanal demeyeyim artık ona ama ilerleyen zamanda sizlerle birlikte büyük bir aile olabiliriz. Ve evet, mid'e doğru gidiyoruz. Mid'de kim? Akali ne yapıyorsun sen ya?
Şaka yapıyorsun değil mi? Ben mid dedim sana. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Burası tekli koridor mu? Çiftli koridor mu? Garen var yukarıda. Burası çiftli koridor, aşağısı herhalde. Ya Akali yemin ederim bak. Biz mid'e göre kendimizi ayarladık. Karşımızda ne güzel Lux var. Lux'u sevmem ama. Hani Lux var yani sonuçta. Bu arada yanımda kim var benim? Oo, çok kıl bir karakter var yanımda benim de. Karşı rakibin kıl olacağı, kıl kapacağı bir karakter. İsmini unuttum, söyleyemiyorum ama karşımda oynadı. O varil de var ya. Şu Gragas'ın varili gerçekten sinir bozucu. Gragas'ı oynamayı bilen adam çok güzel bir şekilde şey yapabiliyor. Yani ne derler? E, kill alabiliyor. Videoları da YouTube'da vardır zaten. İleride biz oynarsak biz de aynı videolardan çekeriz. Tabii bunu bilgisayarda ne kadar iyi yaparız bilmiyorum ama bu arada niye kasıyor şu anda bu? Teemo ne yapıyorsun Teemo? Çok şey yapıyorsun. Hani gerek yok bu kadar ileri gitmene. Mantar atman lazım artık. İki levelde mantarı nasıl atacaksın? Hoppa. Ah, sıka geçtik. Bak işte böyle sabitlediğimiz zaman aslında bizim güzel bir vuruş atmamız lazım. Ki
Rakip katledildi.
bir anlamı olsun onu sabitlemenin. Bu ne işe yarıyor ya? Öyle bağlıyor ama beni. Orada Ezreal var. Ezreal'e saldırmak lazım. Hayır hayır, kaç oradan, kaç oradan, kaç. O, ona girme.
Takımından biri katledildi.
Kaç kaç kaç. Gragas gel buraya gel.
Rakibe kardeşim, rakibe artık. Artık sonra rakibe. Rakip orada sıkıştı. Sıkıştı o rakip, sıkıştı. Sıkıştı, vur ona, vur ona, vur ona, vur ona. Lan kaçma, gel buraya. Açıl, açıl, açıl. Evet, geçmiş olsun. Timo, tebrik ederim Timo. Çok iyi oldu bu. Timo ile orayı aldık. Ah, biraz da orada minyonumuz olsaydı çok daha iyi olurdu. Kuleye de biraz vururduk. O ne ya? O ne ya? O ne ya? Çok kötü geldi. Çok kötü geldi. Ultiyi aç. Vur ona bir daha. Lan vur kule, ne bekliyorsun? Aa, öldük diye bıraktı adamı ya. Bir tane daha alsa ölmüştü. Allah'ım ya Resulallah. Kim geldi bizi indirdi karşı rakipten? Olaf geldi indirdi. Ya kule var ya, vursan ikinci kili, kili de vereceksin bana. Ne güzel olacak. Çok güzel olacak ama olmadı. Lulu var aşağıda. Lulu mu o? Bakayım. Lulu'ymuş. Ezreal'le Gragas Lulu'nun peşinde. Bu filmin sonu ne olur? Lulu'nun çok çok, çok az canı varmış. Açıl. Ah. İkisinde var ya bir atımlık canı vardı. Bir atımlık canı vardı. Olmadı. Tamam. Madem olmadı o zaman biz de kuleye vururuz. O, orada savaş var. Olaf orada. Ezreal orada. Gel, fight var. Gel gidelim. Fight var. Adamı dağıtıyorlar orada. Ulan siz kimi neden dağıtıyorsunuz? Çat kafaya. Bir tane daha. Bir tane daha. Canımız yok. Kaç. Zaten onu da indirdiler. Boş ver. Anam Lux geliyor. Sabitledi. Hayır. Olamaz. Lan çok fena sıkıştık. Biz sıkıştıralım derken onlar bizi sıkıştırdı. Yerinde arada pert ettiler. Lan tövbe. Ya şurada üç tane karakter çıkıyor. Ondan birine tıklıyorsunuz. Ondan sonra her attığınız skill o karaktere gidiyor. Ama ya ben ona alışamadım bir türlü. Şimdi bilgisayarda mouse'la yapıyoruz bunu. Ama burada parmak hızı, hareketi vesairesi. Ona da bir alışabilirsem eğer bu telefonda gerçekten güzel oyunlar çıkaracağımıza inanıyorum derken şey geldi. Gitmiyorum ya. Gel buraya gel. Sen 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 bize sıkıntı yarattın, gel. Lan hadi yapma. Ya yapma, bu kadar uzun süre bekletme be kardeşim.
Vuramadık. Ultiyi bilerek açtım ama çok yakınlardı. Uzaktan olsa alırdık onu. Onları al abi. Alabiliyor musun? Aldı. Akali onu aldı ama ultinin üzerine yürüyorsun. Yapma. Akali yapma. Çok basit bir hareket o. Bizim oynayışımızda aman aman bir, bir şey yok ama hani basitti o hareket. Garen Master Yi'yi kıstırıyor orada. Biz de şöyle gidelim bir Garen'i kıstıralım. Tabii yine bizi kıstırmazlarsa Olaf da gelmiş oraya, bak bak bak. Lan hadi, lan hadi, hadi, hadi. Evet onu aldık. Bir. Gel. Lan, lan. Dolmadı bir daha be. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse aşağı biz kendi kulemize gidelim derken Lux kendi şansını orada zorluyor. Çok geri gitti mi? Gitti. Lux geri gitti. Evet biz de kendi kulemize doğru gidelim acilen. Bizim kulemiz saldırı altında çünkü. Ardından da o kuleyi kurtarabilirsek, yani kulemizi kurtarabilirsek derken gitti kule ama hiç olmazsa belki kill alırız. Akali akıyor orada bak. Akali akıyor. Bu Akali iyi oynuyor da şu anda biz fazla bir şey yapamasak da bir katkımız var diyelim. Coşkuyu alalım. Can çalma çizmelerini alalım. Can çalma çizmesi bir işe yarıyor. Ben onu kullanamıyorum da. Alıyorum her seferinde. Belki bir gün kullanırım. Kendi kendine bir işe yaramıyorsa eğer boşuna alıyoruz işte. Hoppa vurduk ama gelmedi galiba. Savaş midde oluyor diye biz biraz mid'e geldik ama normalde kendi lane'imize geçmemiz lazım derken kardeşim ben senin lane'e gelmişim, sen gitmişsin benim lane'ime. Ben senin lane'ine adamları pushlamaya geldim. Sen niye gidiyorsun ki? Bak orada Olaf geldi. Master Yi'yi sıkıştırmaya çalışıyor. Lux arkasından geldi. Ya yazık günahtır. Adamı niye yalnız bırakıyorsunuz? Gel buraya Lux. Gel gel gel. Gel buraya. Allah nasıl geçtik ama olsun. Gel. Gel buraya. Kaçma artık. Gel buraya. Çok geridesin Lux. Git lan Lux'a.
Akali, ben onu aldım zaten ya. Yapma ya, gözünü seveyim, yapma yani. Tamam sen kas kardeşim, kas. Böyle ölümsüz ol. Önemli değil benim için ama yani sen orada bizim kilimizi alırsan biz kasamayız. Bu sefer sen tek başına burada kapışmak zorunda kalırsın. O da olmaz yani. Şu kuleye vurabiliyor muyuz oradan? Vurabilir miyiz kuleye? Arkamdan bir Gragas mı geliyor? Gragas mıydı o? Olaf'mış. Yok, Gragas'mış. Doğru, Gragas. Ya kardeşim bak ne güzel zaten bastırmışız, tamam mı? Sen benim kilimi niye çalıyorsun? Ne gerek var? Ya ben zaten aldım onu. Hani aldım hani tamam hani böyle benim canım az olur. Onun bir küçük skilline bakar. Oyun benim skillime bakar. Onun skilline bakar. Yani böyle arada bir şey olur. Gir zaten, hiç acıma. Gir ama böyle yaparsan bu sefer ben de aynısını yapacağım sana. Ezreal gel buraya, yakaladık tek başına. Yakalayamamışız tek başına. O üçe iki yakalamışız. Akali saldırıyor şimdi bak. Bak Akali saldırıyor şimdi. Akali'nin canı kalmadı. Tamam. Gel. Hoppa, bay bay, bu gitti. Oy, o neydi öyle be Lux. O neydi ama bu sefer bendesin. Bu sefer gerçekten bendesin. Evet. Olması gereken oldu hele şükür. İtemlerimiz de doldu. Ya ben kill peşinde değilim. Hani tamam kill'i benim arkadaşım oluyor sonuçta. Yani benim takım arkadaşım oluyor. Ama yani yapmayın. Gerek yok. Bırakın biz de kasalım. Yani takımınız da kassın. Ya zaten hak etmişse adam, kendi kesmişse onu, gelip de orada kill'i çalmaya hiç gerek yok. Ha ben yapmışımdır belki önceki videomda. Bilmiyorum. Eli, hani sonuçta bu otomatik gidiyor vesaire ama bu resmen göstere göstere onu almak için geldi. Bak burada da LoL'e gitti derken ne yaptılar ya? Yapmayın ya. Ya yapmayın vallahi. Ne güzel gidiyorduk biz. Oynuyorduk. Oyun da gerçekten çekişmeli. Ve aman aman kötü bir oyun da değildi. Niye yaptınız ki bunu? Oho. Bu olmadı şimdi. M V P'yi bize verse ne olur, vermese ne olur bu oyunda. E bak M V P'yi bize vermiş. Bak adamın sekiz kili var. Tamam mı? Bir kere ölmüş sadece. Bir tane asisti var. on bin küsür kasmış. Daha oyunun kısa dakikalarında. M V P'yi ona vermesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Ama o, oyun M V P'yi bize veriyor. Neden? beş kez biz kesmişiz ama altı kez de çalınmış bu yani. Yani veya beş kez. Yani biz aslında burada daha fazla kill alabilirdik. Demecimiz daha yüksek. Hatta bir bakalım.
Nereden bakıyorduk ona? X P grafiği, altın analizi. Altınlar da bizden öndeler zaten. Grafik olarak değil de bunu bakmanın yolu vardı. Ben onu hatırlamıyorum ama. Aynen. Bak. Altını da kapattım. Verilen hasara bakın. Şimdi Akali sekiz kilo almış. Ben beş kilo almışım. Verdiğim hasar on bir bin iki yüz elli altı. Yani bu benden çalınmış anlamına geliyor. Teemo aynı şekilde benim yanımda oynuyordu zaten. Adam iyi oynuyordu harbiden de. E, o da on bir bin küsür. Bizden fazla hasarı var. Yani önemli değil de hani bırakın kasalım. Biz de kasalım ki oyunlar daha zevkli olsun. Takımca oynansın. Her neyse, videoyu da çok uzattık. Kusura bakmayın. Ee, tekrardan başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Az kirli ama eğlenceli bir videoyla, e, sizleri baş başa bırakayım ve kanalımıza hemen yükleyelim. Ve videoyu izledikten sonra veya videonun başında abone olursanız gerçekten sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.